Heh, bugün okulun ilk günü. Acaba ne olacak? Hadi kardeşim gel. Tamam kardeşim. Hadi oturalım. Geç kaldın mı? Geç kaldın mı kızlar? Yok yok. Ödevlerini yaptın mı? Evet yaptım. Hoca ne zaman gelecek ya? Beyler, bugün ders var mı? Var kardeşim. Matematikten yetmiş yediden yetmiş dokuza kadar. Aman neyse. Hocayı mı gale alacağız? Ah, bugün okul mu olur be? Gamora! Efendim? Black Widow. Benim ödevlerimi yap çocuk. Tamam, tamam. Hemen yapacağım. Hemen geçeyim. Beyler, elli kuruş versene lan direkt. Bende yok ki. Ne demek yok lan? Sen kimsin lan? Neyse oğlum, benim kafa yine gitti. Ayol, kızlar bakın ne yaptım. Tırnaklarımı manikür pedikür yaptım. Ay çocuklar, kıza bakın lan. Charlotte çok güzel oğlum kız. Black Widow demiş ki, kızlar bakın erkekleri elinden alıyorlar. Elimizden alıyorlar. Neyse hadi yerime geçeyim. Ay kızlar, bugün ödev var mıydı? Vardı. Tabii siz yapmamışsınızdır. Yo yaptık. Ay Şirin'in üstündeki kıyafete bak, çok beğendim. Gamora'nın saçlarına bak. Black Widow'un kolyeleri şaka mı? Keşke benim de olsa. Aman neyse, kötü değil de. Ay Gamora, saçların çok kötü. Yo çok güzel. İyi günler çocuklar. Hoş geldiniz. Bugün okulun ilk günü. Ne yapıyorsunuz? Çocuklar, tatilde ne yaptınız bakalım? Öğretmenim ben full test çözdüm. Aferin Groot. Ben sana bugün çok başarılı, bu yıl çok başarılı olursan sana çok güzel bir hediye vermek istiyorum. Çünkü sen her sene takdir alıyorsun. Teşekkürler hocam. Çocuklar, Ee, Olaf. Olaf Kekosu ismin nedir böyle? Geçen sene katıldın zaten. Seni de çok tanıyamadık. Sen ödevlerini yaptın mı bakayım? Yaptım hocam da. Böyle benim ödevlerim farklı olur böyle. Kas yapmak böyle elli kuruş ekmek böyle. Tamam, senle bu yıl galiba çok işimiz var. Gamora, Amora, siz ödevlerinizi yaptınız mı kızım? Tabii ki de yaptık hocam. Tamam. Black Widow, sen de yaptın mı kızım? Tabii ki de hocam. Aa, sizi unutmuşum. Şirine ile Hello Kitty. Siz ödevlerinizi yaptınız mı? Hocam ben hiç yapamadım. Bir sayfalık ödevimi. Tamam Şirine, insanlık hakkı. Bir şey olmaz. Hello Kitty sen? Ben de yapamadım. Ama ben bu defa on sayfa yapamadım. Ne? on sayfa mı yapmadın? Çocuğum zaten ödev on sayfaydı. Evet, yani hiç yapmadım. Çocuğum sana bu sene ders içi performansından sadece puan vereceğim. Evet çocuklar. Hadi matematik defterlerinizi ve kitaplarınızı çıkartın. Sözlü yapacağım. Ama o, ama hocam bugün sözlü yapmasanız. Aa, öyle mi? Tabii sizi hiç çalıştıramadım. O zaman yarın sözlü yaparız. Hadi bugün yazı yazalım. Tamam hocam. Evet çocuklar, hadi benim tahtaya yazdıklarımı yazın. Yazıyorum. Çocuklar, bugünlük de bugünlük zil çaldı. Hadi teneffüs, hadi teneffüse. Tamam hocam. Zil çaldı. Zil çaldı. Ay bu ne, ne yapıyorsunuz ya? Ben ders çalışacağım. Bakayım, alayım ders kitaplarımı. Ay ben de kütüphaneye gideyim. Kardeşim biz de kantine inelim hadi. Tamam abla.
Geliyorum.
Ay ben de manikür pedikür yapmak isterdim de. Okulda olmaz ki öyle şeyler. Ay deli misin ya? Şu Black Widow'un da kolyelerini çok seviyorum. İşte ben de gideyim.
Şirine biliyor musun? Ne oldu ne oldu? O Hello Kitty var ya, o kıskanç kızmış. Herkesten kıskanıyor. Herkesi kıskanıyormuş. Ne? Doğru mu? Senin kıyafetini de kıskandı. Ben duydum. Tamam. Hadi o zaman biz de gezelim dışarıda. Geliyorum. Zil çaldı, zil çaldı. Hemen gelmeliyim. İlk ben geldim. Hemen ders kitaplarımı açayım. Dersimiz sosyal. Hadi kardeşim gel. Ama daha tostumu bitiremedim. Neyse. Kantinciye ver de yarın. Ay öbür teneffüs tekrar alırsın. Tamam verdim abla. Aa, ne koydum ama? Ne koydum? Ya sus da. Bir vurdun diye adam mı oldun ya? Ben de yerime geçeyim. Şirine beni yakalayamaz. Şirine beni yakalayamaz. Ah düştüm. Şirine iyi misin?
İyi misin?
İyiyim iyiyim, sen merak etme. Hadi yerimize geçelim.
Tamam.
Ben de geldim.
Aa, aa, bir saniye, biz niye bu kadar ayrı kaldık ki? Hadi gel. Tamam geldim kardeşim. Ay ben de geçeyim ya. Hı, tamam. Dersimiz neydi çocuklar?
Hocam dersimiz sosyal. Tamam o zaman hadi açın. Aa telefon geldi. Çocuklar bir saniye durun. Ne? Fen hocası mı hastalandı? Hemen geliyorum. Merak etmeyin. Çocuklar benim bir işim çıktı. Hemen gitmem lazım. Tamam hocam. Hı, dur bir bakayım kapıdan. Beyler hoca gitmiş. Hadi parti yapalım. Ne diyorsun Star-Lord? Bizim kitaplarımızı açıp okumamız lazım. Star-Lord haklı. Biz kitap okumayalım. Hayır. Groot haklı. Kitap okuyalım. Bence de kitap okuyalım. Tamam o zaman biz oyun oynayalım. Siz de kitap okuyun, olur mu? Tamam. Hadi o zaman. Oh, belki de hiç kitap okuyamam. Ben de oyun oynayacağım. Ah, ben de geliyorum. Ben kitap okuyacağım. Hadi kitap okuyalım. Ben de biraz yaklaşayım.
Hmm. Hadi saklambaç oynayalım. Tamam. Ben ebe olacağım. Sayın. Bir, iki, üç. Hadi saklanalım. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ben saklandım. On bir, on iki, on üç. Ben saklandım. On dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ha? Hello Kitty. Ebe. Acaba Amora nerede? Heh. <laughs> Ebe, ebe, ebe. Olamaz. Heh. Söyler tıkırtı geliyor. Hadi bak. Hoca geliyor, hemen yerlerimize. Hemen yerlerimize göçmemiz lazım. <laughs> Çocuklar, ben geldim. Hoş geldiniz hocam. Hadi dersimizi işleyelim. Hocam ne olmuş? Fen hocanız biraz hastalanmış da ona baktık. Hani biraz hasta ya. Tamam hocam. Hadi. Çocuklar, size bugün Türkiye'nin her illerinden biri olan Bursa'yı anlatacağız. Bursa, Bursa Türkiye'nin bir ili. Bursa'da en çok hangi yemek meşhurdur? Söyleyin hadi. Hmm, ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben biliyorum hocam. Ben biliyorum. Tamam Groot, hadi söyle. Şiş kebap. Doğru. En meşhur yemek buydu. Öbür, öbür şeyleri de yarın öğreneceğiz. Tamam hocam. Yarın sosyalde öğreneceksiniz. Yarın da bir etkinliğimiz var çocuklar. Ne hocam? Yarın Türkiye'nin bütün illerini öğreneceğiz. Tamam hocam. O yüzden sizin karton ve kalem getirmenizi istiyorum. Tamam. O zaman çocuklar zil çaldı. Hadi görüşürüz. Teneffüs! Teneffüs! Hadi gidelim biz de. Aa, teneffüs! Teneffüs, hadi gidelim. Teneffüs. Durun durun. Çiğne, Hello Kitty, beni de alın.
Ben de gidiyorum. Ah, bir şey unuttum. Arkadaşlar öbür videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bu, bu video kaç like gelirse bu ve bu videonun başka ıı, başkaları evet şu anda birinci bölümümüz birazdan YouTube kanalımızda yayında olacak.
Bölümlerini de çekeceğiz.
Şu anda lütfen herkes like atıp ve ıı, unutmasın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bye bye.